Arkada. Sen söyler misin? Evet sen. Kodlama var burada. Evet. Buradan bir mesaj çıkarabilecek miyiz acaba bakalım sen. Tamam. Şimdi bir saniye durun. O zaman herkes için ben bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Sabredeceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar, burada sayılar ve harfler var. Peki. Arkadakiler iyice görebiliyor mu burayı? Tamam mı? Öyle şeyler yok. Teşekkür ederim, olabilir. Şimdi görüyor mu herkes arkada? Tamam, bekleyin. Şurayı bir konuşalım beraber. Hep beraber konuş. Ben konuşuyorum. Şurayı hep beraber bir çözelim. Burada sayılar ve harfler var. 8 sizce alfabede hangi harfe benziyor? B harfine benziyor. Peki B diye düşünürsem bu diye okuyabilir miyim burayı? Bu. 3 alfabede hangi harfe benziyor? E harfine benziyor. 5 E'ye benziyor. 4 o zaman bu mesaj diye okuyabilirim, değil mi? Dur şimdi.